Gençler All Star'da, Santralarda özellikle gençler All Star hiç vermiyor. Pro beş kere de mi ne ya da on kere de mi ne veriyor ve ilk golümüzü attık gençler. Talha Zafer olarak golümüzü attık. Evet, ben defansım oğlum. Ben defansım. Ben defansım. Gelirim. Vururum ona. Bir gol daha mı? Müthiş bir gol daha gençler. altı bir oldu. Bu sefer Midi sen git çocuğum, ben biraz şeydeyim. Sotedeyim. Haydi Midi, vur Midi, vur Midi. Vur Midi, orta aç. Aç muz, orta aç. Midi at onu. Ben attım gençler. Ben sonra da dokundum. Sus. Vurdu. Ben de vuracağım. Güzel bir şut. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Ve gol. Hem de gençler müthiş bir gol ha. Vurduk. Güzel. Vurduk. Şimdi gol mü geliyor artık? Bir şut. Ve gol. Güzel. Güzel. Şut geliyor mu? Güzel bir vuruş ve çaprazdan gol. Haydi. Haydi. Vurdum. Gol mü? Ve gol gençler. Santra'dan mükemmel bir gol. Jester. Uzaklaştır Jester. Evet, top bizde şimdi. Vurdu, vuruşumu yaptım. Gol mü? Gol mü? Ve gol oldu, evet. Yakalayamadı orada. Orada çıkaralım topu. Harikayız gençler. Onun orada do- dokunacağını biliyordum ve topa ben dokundum. Evet, topa vurdum. Vurdum. Gol mü? Ve gol gençler.